Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte bu niye first person'da?
Demek.
GTA 5 oyun. Bak ya. Kardeşim geğirme.
Ben girmedim.
Ayıp oluyor.
Yeter beyler. Allahu Ekber.
Mervan geğirdi.
Ben girmedim.
Allahu Ekber.
Bak.
Beyler.
Beyler sanırsam glide yapacağız.
Beyler çok aha öldüm ben.
Yok şimdi değil mi?
Beyler ben öldüm.
Aynen glide yap.
Oluyor.
Lan niye glide yapamıyoruz?
Ben aşağı atladım, glide yapacağım.
<laughs> Sen miydin o aşağı giden?
Evet.
Kardeşim bana kulak yap.
Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak.
Bu bisikletle glide yapamadım.
Beyler ben gidiyorum.
Yanlış seçim.
Hadi oğlum.
Acaba nerede finish line?
Aha, aha.
Beyler finish line çok uzakta, ben gidiyorum.
21 kilometre Mervan.
Ben uçuyorum beyler.
Su gibi gidiyorum.
Beyler ben de uçuyorum.
Beyler ben uçuyorum.
Muhammed nereye gidiyor?
Beyler ben gökyüzüne çıktım.
Baturay glide mi yapıyorsun?
Muhammed nereye
Glide yapıyorum da yanlış yere gidiyorum. Finish diğer tarafta.
Nerede çok merak ediyorum.
Hala gidiyorum.
Yalnız beyler şu an uçuyorum bildiğim. Abi bu çok saçma bir şey değil mi? Şu anda bildiğin uçuyoruz lan.
Ha?
gidiyorum? Muhammed neredesin?
Ana.
Yukarıda, bayağı yukarıdayım.
Ben bıraktım.
O kadar
Arkadaşlar ben bıraktım. Kendi kendine gidiyor.
hep gidiyor yani. Hiçbir sıkıntı yok şu anda.
Aynen yükseliyor benimki hatta kanka.
Aa, gördüm, finish line'ı gördüm.
Benimki de öyle şu an.
Finish line'ı gördüm.
Ha, yükseliyor. <clears throat> Daha sonunda.
Beyler
Karnımın içinde acıtıyordu bu.
Finish line'ı gördüm.
Beyler ben finish line'dan çok uzağa gidiyorum. Haberiniz var mı?
Ben tam finish line'a gidiyorum.
Baturay
Ben tam finish
Ben çok uzağa gidiyorum.
dönebiliyorsun glide yaparken.
Nasıl dönüyoruz kardeşim?
Mouse'la böyle basılı tut. Böyle sağ sol yap.
Ha doğru diyorsun, mouse'la dönüyordu değil mi? Ağzına sıçayım.
Anda. Düşme.
Havada mı şey?
nerede?
Düşme düşme düşme.
Ağzına sıçayım.
Düşme.
Finish havada mı?
Ha, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Allah kahretsin ya.
Sıçtım male, senin yüzünden finish line'ın daha da tersine gittim.
Aa.
Böyle Baturay yetenek istiyor demeyi unuttum.
Enes gülme Enes ben.
Yetenekle çok uğraşman gerekiyor.
Ağzına sıçayım, tersine gidiyorum hala.
<laughs> Üzgünüm kardeşim.
Heh tamam oldu. Oldu. Oldu oldu ta.
Ha, bak.
Hayır olmadı. Olmadı, uçmuyorsun. Uçmuyorsun evlat. Evlat uçman gerekiyor evlat.
Ben düştüm az önce.
<laughs> Yap hadi. Heh.
Yavaş yavaş çevir. Çok çevirirsen düşersin kanka.
Tamam uçuyoruz. Tekrar uçuyoruz. <laughs> Ben saldım kendimi, uzaklara gidiyorum artık.
Baturay bak, direksiyonu sağa çevir, direksiyonu sağa çevir. Ön kaldır.
Çevirdim.
Az bir şey ön kaldır.
Çevirdim.
Çevir çevir çevir, öyle kal.
Kardeşim çevir.
Çok çok iyi kaldırdın kanka.
Hı?
Allahu Ekber.
Biraz.
Allahu Ekber.
Şimdi kaldır.
Tamam dur dur. Dur, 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 dur. Tamam şimdi glide zamanı. Şimdi glide zamanı. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim glide yap.
Yok.
Hah gitti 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 gitti. Tamam uçuyorum. Aşağı mı inmem gerekiyor şimdi biraz?
Tekerlekler içine gireceksin.
İçine gireceğim.
Evet, hayır.
Hayır. Sakın.
Ya da düz kanka, düz kanka.
Sakın.
Yol var, yol var, yol var. Yol.
Dur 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 dur.
Ölme sakın.
Baturay'a hoş geldin kardeşim.
Şurada.
Yeah! İnişe bak be.
Öldüm.
Yavrum benim.
Tüplerden girmeye.
Nasıldım Mami?
Helal, çok iyiydin.
Nasıldım?
Çok iyiydin.
Müthiştim değil mi? Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Beyler doğru yere mi düştünüz?
10 numara indim.
Yanlış yere mi düştünüz? Taşak mı geçiyorsunuz?
Enes de arkandan diyor.
Anlamadım. Neredesin?
Beyler siz hala havada mısınız?
Evet.
Evet Enes gördün mü?
Ben bitirdim kanka.
Bak checkpoint.
Ben geldim.
Yok üstümde misin sen benim?
Galiba. Ben bayağı yukarıdayım şu an.
Profesyoneller bitiriyor arkadaşlar. Mervan sen neredesin?
Vay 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 vay.
İşe geçiyorum ben.
Sonra Mervan.
Yoksa sen de mi bir profesyonelsin Mervan?
Baturay hızlı gelmek istemezsin. Ölmeni istemiyorum.
Ben de inişe geçtim.
Allah belanı aldı
Erken geçtim.
İndim ben indim.
harbiden ha burada. Oğlum burada sıkışıp bisikletten falan düşse ben çıldırırım biliyor musun?
Ben tekrar glide yaptım.
Ben az önce asla ölüyordum.
Neredesin beyler?
Çıldırırım oğlum bildiğin.
Gel.
Dur bakayım buradan sonrasında bir şey var mı Mami?
Gel, ben buraya gelmedim. Ben direkt finish'e atladım kanka.
Ben buradayım Baturay.
Kardeşim
Yavaş kaçın.
Ben de az önce yanına düştüm.
sen taş. Dur! Ne yavaşlayayım?
Ha, atla kanka, korkma atla.
Lan pezevenk ikinci olmayayım diye mi şey yaptın?
<laughs> Hadi be.
Amına kodum.
<laughs>
<laughs> Bitsin oğlum sen. <laughs> Korktum aşağıda bir şey var diye ya.
Oğlum niye bitti?
Abi Baturay.
Ya abi bu ne ya?
Oo.
Ya bu ne beyler, ayıptır ya.
Aa.
Neyse Vales.
Bak yine video çekene gittim.
En sevdiğim kardeşim benim be.
<laughs> Önce geçiriyor.
Gel hadi.
Abim.
Arkadaşlar 100 dolar koydum takıma, ona göre oynayın.
Birlikte başarabiliriz bunu kardeşim. Bunu birlikte başarabiliriz Vales. Haydi sana inanıyorum. Ah.
Muhammed
Ben de sana.
Ha sen de inanıyor musun bak vallahi bak.
ben tekneye 1000 dolar koydum.
Ben
Hadi en iyi
Bak
100 dolar koydum
arkadaşlar.
yapacağız Vales.
kanka.
Vales.
İnternet ne lan? Ne diyorsun lan sen?
Vales.
<laughs>
Vales. Bak Vales.
Efendim.
Kardeş bak
Bak şerefsiz.
Hadi.
ciddi diyorum. Bak ciddi diyorum, bunu başarabiliriz bak.
Şerefsiz.
Vallahi başarabiliriz ama bir saniye.
Bak lan.
Acaba şu büyük arabalardan mı alsak
Ya
Ne yapmamız gerekiyor?
lan?
Ne olacak?
kanka tepemizden gelecekler, borulara girecekler, anladınız mı?
Beyler biz de ne olacağını bilmiyoruz şu anda, biliyor musunuz?
Aynen aynen.
Bak bir aşağı ne var?
Dur bakayım.
Ama zaten sıçtı bak.
Bilmiyorum.
Bakıyorum. Kardeşim borular var Vales, gel bakayım.
Ben sağa sen sola.
Aa roket. Roket atıyorlar.
Nereden geliyor onlar?
Beyler neredesiniz lan? Niye buradasınız? Ağzına sıçayım.
Uy hayır ya öldüm ya.
Aa! Birinin ölüsünü ezdim birinin.
Vales!
Şerefsiz seni.
Ölümle ölü ezdim. Bir şey ezdim.
Ama ben seni öldürdüm, o yüzden sıkıntı yok.
Geber. <laughs> Vales kaç. Şimdi bir dakika ben anlamadım. Şimdi buradan yukarıya bir daha
Ay ben şimdi buralarda ne yapacağım? Tekrar mı yukarı çıkacağım?
Evet.
Herhalde.
herhalde bir daha yukarı çıkma şansı kazanıyorsun. Ben de anlamadım ama bakalım.
Ama
Yalnız harbiden çok saçma yukarıya kadar. Aslında çıkmak da zorunda değilsin.
Bir saatte çık.
Sen orada birazcık kıçını yırtıp birilerini öldürebilirsin. Ama öyle de bayağı zor olur.
Ya gel öldürdüm.
Enes geliyor Enes.
Hadi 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 hadi. Dikkat et.
Amına koyayım.
Aa!
Of yanımdan geçti.
<laughs>
Kardeşim.
Iskaladı.
Aralarından geç.
Kardeşim boruları ıskaladı. <laughs> Nasıl geri çıkacaksın?
Bu.
Böyle. Hadi be.
Ya artist böyle diyor, bir de ölecek sandı. Girme Vales! <laughs> Ya Vales ya.
Dedim o an atamayacak dedim.
Niye girdin kardeşim?
Arka arka yatıyordu zaten.
Attı ya.
Biliyorum arka arka yatıyordu.
Ya son anda bağırdım girme Vales dedim.
O an gelmez dedim.
Niye durmadın ya? Aa Vales aklıma bir şey geldi. Ananı sikeyim.
Ne oldu ne oldu?
Az kalsın burayı görmeyip ölüyordum biliyor musun?
Beyler ben bunları sikip geliyorum.
Lan.
Ne dedi?
Ne dedi?
<laughs>
Bunları sikip geliyorum.
Hadi be.
Geliyorum dedi galiba. Gelin lan.
Beyler çok hızlı geldim galiba.
Aha. Vales biraz.
Meğer çok hızlı geldim meğer.
Allah.
Hadi oğlum.
Allah!
Kamyon almasaydı evet.
İyi kimse Aa! Ya! Oğlum ya bakamadım adama ya.
Öptüm geç.
Ya Vales öldürecektim ben ya.
Ya ben Enes'in gidişini izledim Muhammed, ayıptır ya.
Sorry bro.
Önüme bir baktım 200 kilometreyle geliyor amına koyayım.
<laughs>
Hayvan ya. Arkanda arkanda.
Allah Ekber. Sık bana.
<laughs> Ya ha öldü mü lan?
Baba. <laughs>
Ölmedi lan. Tamam ölmedi. Korktum bir an bana söyleyeceksin diye.
Ama öldü gözüktü bende.
Bende de sıçradı böyle geriye doğru.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Enes demin yine şeytani zekasını konuşturdu bu arada arkadan geri gelerek. Tam bir şerefsiz.
Kanka arabamı yok ettim.
Dur atıyorum.
Lan şerefsiz niye aşağı atıyorsun? Göt müsün oğlum ya? Bir de takım arkadaşı sandık kazanırız dedik birlikte yaptığı işe bak, ayıptır
Vurmayacaklardı, anlaştık.
<laughs> Ben
ya. Ha bok vurmayacaklar. Biraz daha 85 tane roketi götüme fırlayacaklar.
Anlı kim ya? Anlı.
Atmayın lan, atmayın. <laughs> Oh, Allah'ım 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 Allah'ım,
Vales'i öldürdüm.
Birini öldürdüm.
kaç kaç. <laughs> Ne oldu orada?
Abi Baturay'ı dojladım. Vales'i bana çarp.
Ben kime çarptım? Duvar gibisin. Sana bir çarptım, olduğum yere durdum yani, duvara çarpmıştım.
Oy. Oy çok korktum.
Eyvallah.
Çok korktum orada, çok fena stres oldum.
Baturay alır.
Enes
Bu be.
Üzerimden sıyrıldım.
karşı atlanır mı acaba?
Bence atlamaz.
Muhammed de şey mi kaldı, Enes mi kaldı?
Oraya
Muhammed atlanır kardeşim, dene atlanır, ben atladım oraya.
Oturayım.
İyi fikir.
mavi bir araba gelecek, gelemeyeceğiz.
<laughs> Kocaman kocaman ışıklı bir araba gelmeyecek artık kardeşim. Artık kocaman ışıklı bir araba yok.
O yukarıdan araba kendi
Kocaman bir
Oğlum ne?
kendine.
araba var sadece.
Zaten.
Allah! Kaydı, araba kaydı.
Amına koydum onu.
Ben yapmadım ya.
Love ya.
Ya ben yapmadım, araba kendi kaydı ya.
Gördüm.